Kurulumuz, sözlü savunma toplantısının yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde, yani bugün saat on otuzda yapılmasına karar vermiştir. Söz konusu toplantıya dinleyici olarak katılmak isteyenlere toplantıyı online olarak kurumumuz salonlarından takip etme olanağı sunulmuştur. Hakkında soruşturma yürütülen teşebbüslerin ve bu teşebbüsler adına toplantıya katılacakları bildirilen katılımcıların sayısının çokluğu ve savunmaların bütünlüğünün sağlanması dikkate alınarak teşebbüslerin gruplar halinde dinlenmesine karar verilmiştir.
iki bin yirmi iki tarihli ve yirmi iki yirmi bir Taksim üç yüz elli beş M Ürünleri A Ş, Abalıoğlu, A B Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş, Sanayi Ticaret A Ş, Işık Yumurta, Kayyum Gıda Hayvancılık, Kaytaş Kayseri Tavukçuluk Sanayi ve Ticaret A Ş, Kaytaş, Kumartaşlı Gıda ve Nakliye Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, Kumartaşlı, Kula Yağ ve Emek Yem Sanayi Ticaret A Ş, Emek Yem Ticaret A Ş, Verim Gıda, Tekkeli Gıda Sanayi Ticaret Limited, İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Türe, ünvanlı teşebbüslerin dört bin elli dört deliller sonucunda kurulun sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihli ve yirmi iki elli dört Taksim sekiz yüz yirmi altı M sayılı kararıyla Afyon Yumurta İthalat İhracat ve Ticaret A Ş, Afyon Yumurta, Düzce Natural Gıda Sanayi Limited Şirketi, Düzce Natural, Ege Sarrafiye Tarım Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Ege Sarrafiye, Elagöz Hayvancılık Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Elagöz, Ercanlar Yumurta Yarka Yem Gıda İnşaat Nakliyat Sanayi ve Ticaret A Ş, Ercanlar, Galata Deniz Ürünleri Gıda Hayvancılık Dış Ticaret Limited Şirketi, Galata, İşletmeleri Sanayi Ticaret A Ş, Keskinoğlu, K Tavukçuluk Gıda Pazarlama İthalat İhracat Limited Şirketi, Besi Taşımacılık İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş, Lurek, Özlem Tarım Ürünleri A Ş, Özlem Tarım İşletmesi Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Tekinler, Türen Tarım Hayvancılık ve Ticaret ve ilgili soruşturmanın kurulun yirmi iki yirmi bir Taksim üç yüz elli beş M sayılı kararı ile soruşturmaya dahil edilmesine dokuz Şubat iki bin yirmi üç tarih ve yirmi yürütülen uzlaşma süreçleri sonucunda kurulun muhtelif tarihli ve sayılı uzlaşma nihai kararları ile anlaşmaları, uyumlu eylemleri ve teşebbüs birliklerinin bu tür karar üretici olarak faaliyet gösteren soruşturma